Merhaba çocuklar. Bugün sekiz Nisan Çarşamba günündeyiz. Haftanın üçüncü günü. Bugün suyun hallerini sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Bir kabın içinde serbest şekilde dolaşabiliyor. Hangi halinde su şu an? Sıvı. Bravo size. Peki ben bunu bir kaba koysam ve buzluğa atsam bu suyu. Donsa? Katı. Bravo. Peki ben bu buzu kalıbından çıkarsam, kabın içine atsam, eridikten sonra da birazcık kaynatsam, çıkan buharları görüyor musunuz? Şu an hangi halinde? Gaz. Peki ben bu buharı hapsetsem, acaba neyin oluşumunu tekrar etmiş oluruz sizinle birlikte? Duyamadım. Yağmur. Evet, yağmurun oluşumu. Yeryüzündeki sularda güneşin ve ısının etkisiyle buharlaşarak yeryüzüne çıkıyordu, değil mi? Ve sonra da ne olarak gökyüzünden aşağı iniyor? Yağmur damlası. Peki çok çok soğuk olursa? Kar tanesi ve daha da soğuk olursa kar tanesinin de büyüğü dolu. Bakın ben buharlarımı hapsettim. Görüyor musunuz damlaları? Buharlaşan su, su damlası olarak geri düştü. Evet, tekrarlayalım mı? Sıvı, katı ve gaz. Bravo size. Peki şimdi malzemelerimi değiştiriyorum. Su sıvı haliyle, zeytinyağı ve boş bir bardak. Su ve zeytinyağı bakar mısınız? Şu an eşit değil mi? Su ne kadarsa zeytinyağı da o kadar. Önce suyumu koyuyorum bardağıma. Şimdi yağımı döküyorum. Evet. Aa. Önce suyu koymuştum. Su altta. Ama yağ koydum. Yağ üste çıktı. İyi karıştıramadım mı acaba? Karıştırıyorum. Karıştırıyorum, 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 karıştırıyorum.
Yağ yine üste çıkıyor. Ama ikisi de eşit miktardaydı. Sizce nasıl oldu bu durum? Düşünelim, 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 düşünelim. Denize taş atıyorum. Taş dibe dalıyor. Ama küçücük bir kağıt parçası suyun üstünde yüzüyor. Çünkü kağıt daha hafif. Hafif olduğu için suyun üstünde yüzüyor. Taş ağır olduğu için denizin dibine doğru yola çıkıyor. İşte zeytinyağı da hafif olduğu için suyun üstünde yüzüyor. Su içindeki maddelerden dolayı zeytinyağdan daha ağır olduğu için o dipte kalıyor. Zeytinyağı ne kadar karıştırırsak karıştıralım, hafif olduğu için yine üste doğru yola çıkıyor. Sevgiler.